Şimdi, e, devam ediyorum. Neyle devam edeceğim? Hayatımızı birebir ilgilendiren bu kademeli emeklilik diye de lanse ediliyor. Ben de bunu hemen Orhan Oğuz'a sordum. Dedim ki ya bu kademeli emeklilik mi, seçmeli emeklilik mi? Ne geliyor, nasıl bir düzenleme geliyor diye. Hocam nasıl bir düzenleme geliyor?
Ee, öyle kademeli falan <laughs> filan gelmiyor. Tam tersi oluyor. Ee, zaten geçen sene iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında yaptığımız, e, şeyde de anlatmıştım. E, yayında da anlatmıştım.
Onu verelim mi Ufuk şimdiden bir ne de hakikaten dediğiniz gibi olmuş çünkü.
İyi olur, hem, e, konunu kısaca anlatmış olur. Zaten tamamıyla ilgili.
Operasyonu bu.
Hı.
Eğer verebilir.
İşverenlerden, bütün işverenlerden siz zamanında S G K'yı ödediğiniz zaman, yani ayın otuz biri son ayın son günü ödediğiniz zaman yüzde beşlik, beşlik bir total matrahtan indirim sağlanıyordu. Şimdi bunu yüzde dörde indiriyor. Orhan Hoca işte emeklilik kolaylaşacak mı? Hayır, tam tersi zorlaşacak.
iki liradan yirmi liraya çıkmış yani on katına, doğru olamaz değil mi diye, doğru değil mi?
Tabii. Tabii.
Onun
Doğru. Kanun teklifinde bizim bu hani, e, aile sağlığı merkezlerimiz var ya, bu A S M'ler küçük. Artık oradan bazı raporlar ücretli olacak.
Evet.
Evet.
Evet, tam dediğiniz gibi olmuş.
Tamamen öyle. Şu an yani yapılan şu aslında, e, şimdi yeni a, şu E Y T hayatımıza girdi ve S G K'yı ne dedik geçen sene? E, şu an devlet kurumları içerisinde kendi bütçesine oranla yüzde otuz yediden fazla sübvanse ettiği tek kurum S G K. Şimdi hani diyorlardı ya Kemal Kılıçdaroğlu e, batırdı matırdı. Aslında batırdılar yani net. Hani Kemal Bey'in de hani siyasi e, kararları bir yana dursun ama bu konuda da hakkını yemiş. Çünkü S G K'yı devlet batırır. S G K'yı kanunlar batırır ve batırır. Ve müdürü de kurtaramaz. Hadi gelsin müdürü kurtarsın. Neyse, ez cümle şu. E, diyor ya mesela bakan, biz emekli maaşını ödeyebiliyoruz. E, diyecek tabii bunu. Çünkü ödeyemeyecek hale gelecek. Bunu görüyorlar ve yepyeni yine bankalar üzerinden aynı bes sistemi gibi toplam kazancın yüzde üçünü e, bir havuzda toplayacaklar.
Hmm.
Ne diyecekler? Şu an diyor ki yani aslında devlet bu yaptığı şeyle, ben seni emekli edersem ekmek parası veririm. Sen bu sisteme girersen adam gibi bir maaş alabilirsin diyecek. Ve bunu böyle bir pazarlayacak.
Yani benim normal emeklilik primim ödeniyor olacak sistemden ama ben ayrıca bir sisteme daha mı gireceğim istersen?
Aynen yüzde birini işçi, yüzde ikisini de işveren diye konuşuluyor. Şu anda bir tasarı halinde.
Hmm.
iki bin yirmi altı e, Haziran ayında hayatımıza girecek. Büyük ihtimalle Temmuz ayında da hayatımıza girecek. Yani insanlar elli yaşında emekli olacak falan filan, yok böyle bir şey. İhtimal yok. Öyle bir
Çok ödeyen olabilir mi? Çok ödedi kendisi. Sen dedi benim kazancımın al kardeş yüzde onunu al, beni erken emekli et. Olabilir mi öyle bir şey? Var mı? Ola, olur mu?
yok, öyle bir şey olmaz ama şu olacak bence, yani tahminimce, çünkü ben bunu hocalarımla da konuşuyorum. Yani mevcutta şu an kurumun içinde olan hocalarım da var.
Onlarla da konuşuyorum. Çünkü diyor yani aslında matematik konuşmaya da gerek yok. Buradaki kase boşaldı. Yeni bir kase gerekiyor. Kasenin içine de para atmak gerekiyor ki ileride insanlara bunları ödemek gerekiyor. Eğer bu şekilde olmazsa kuş gibi para vermek zorunda kalacak. Şimdi ne diyecek? Yeni bir kase, yeni bir havuz, yeni bir sandık diyoruz biz buna. Yeni bir sandık oluşacak. Bu sandıkta paralar birikecek. BES'le birleştirecek. Hatta yeni kanun teklifinde de bes sistemine yüzde yirmi beş katkı yüzde elliye çıkarıyor. Niye? Çünkü bir para daha koyacak. BES'le birleştirecek. İnsanları bu şekilde emekli edip adam gibi emekli maaşı vermeye çalışacak.
Özelle devlet şeysi birleşecek mi o zaman? Birikimleri tek potada mı toplayacak? Nasıl olacak?
Hayır. Aynı işte bankacılık gibi. Bankacı normal S G K'dan emekli olur, bir de kendi sandığından emekli olur ya. Yeni bankacılık sandığı gibi bir sandık olacak.
Ha, anladım.
Bunlar tamamen tamamen tabii ki bir tevatür, daha bir kanun teklifi olmadı. Biz tahminlerimizi söylüyoruz ve duyduklarımızı söylüyoruz.
Hocam sen iyi haber alıyorsun ya, ondan sana soruyorum ne çıkacak diye.
Ya benim tahminim şu, benim tahminim şu. Şimdi zaten e, yüzde birini işçinin net maaşından bes gibi kesecekler, yüzde iki de işverenin üstüne yükleyecekler. Ama şimdi yeni kanun teklifi de geldi. Onu da anlatayım. Benim şahsi fikrim bu. Şimdi yeni kanun teklifinde S G K'da daha iki gün önce sizle paylaştım. Geçen sene de anlatmıştık. Hani şu yüzde dört e, olan e, hazine indirimi yüzde ikiye indiriyor. Hizmet sektöründe. Yani e, işte restoran, işte ayakkabı satıcısı, işte atıyorum e, reklamcılık falan filan, bunların hepsi yüzde dört teşvikini yüzde ikiye indiriyor.
Hı.
Yüzde iki bir işvereni yük yüklüyor. Yüzde bir işveren payını arttırıyor. Yani yüzde üç. Şimdi önden nacağı verecek Ocak iki bin yirmi altıda. Haziran'da da dayağını atacak emeklilik sistemiyle ve benim birebir de konuştuğum sizden önce hani gayet global bir firmayla bütçe konuşması yaptık.
Hı.
Bak dedim yani yayında seyredin. Abi olur mu o kadar da bilmem ne de falan da filan da adam çıkarırız falan filan. Bunlar tabii çok büyük firmalar.
Ha.
Küçüğü de aynı şeyi bana <laughs> zaten atarım size.
Onu diyecektim çünkü me işveren diyor ki zaten vay yandık bittik bizde ücretler çok yüksek, dünyayla rekabet edemiyoruz falan.
Tabii.
E, o zaman ne olacak? Şimdi iyice
Çıkarırız diyorlar. Ya şimdi bu çıkarırız lafı hep geliyor. Ve hiçbir zaman da işsizlik o kadar düşmüyor. Yani hani niye? Onun da sebebini anlatayım. Şimdi bakın her zaman söylüyoruz. Tamam, üretim bir, bir kanal bizde. Evet. Ama şu an on altı milyon, on yedi milyon bir çalışan, S G K'lı çalışan, hani kayıtlı çalışanımız var. E, matematiksel olarak konuşuyorum. Ama bunun yaklaşık on bir milyonu hizmet sektörü. Ne bunlar? İşte restoran, hamburgerci, balıkçı, salamcı, bilmem ne, hepsi marketi falan filan. Burada adamlar zaten bakkal hesabı yapan adamlar. Tamam, devlet yüzde on mu koydu kardeşim? Biz de yüzde on beş üstüne koyarız.
Hımm.
Tamam mı? Hayatımıza devam ederiz diye bakıyor bu adamlar yani. Zaten
E, o zaman bu gitgide gitgide insanların ge geliri düşecek. Ya kardeş insanların geliri düşecek de bu sen
tabii hem gelir düşecek, daha acısı var. Onu da söyleyeyim. Benim duyduğum
Ama daha nasıl olacak ki bu? Ben bunu anlamadım. Millet yirmi altı bin lirayla
daha acısı var.
Daha acısı var.
Açlık oyunları oynuyor.
Tabii tabii aynen öyle. Zaten acımıyorlar. İşte asgari ücret soruyoruz etrafa ne düşünüyorsunuz falan. İşte Maliye Bakanlığı yüzde yirmi istiyormuş. Açlık sınırı yüzde otuz dörde dayanmış.
Evet.
Yani şimdi bunu göreceğiz.
Evet.
Şimdi ben geçen sene asgari ücrette yanıldım. Hani bu dediklerimde yanılmadım ama yanıldım. Çünkü tamamen bir bakkal sistemiyle asgari ücret belirlendi. İşvereni çağırdı, öbürkünü çağırdı, öbürkünü çağırmadı. Son iki saatte bağladılar. yüzde otuzda gittiler. yüzde kırk sekizde enflasyon. Şimdi bir, önümüzde bir seçim yok. Belli, adamlar rahat. Onu içeri at, bunu dışarı çıkar. Onu <laughs> bilmem ne. Yani adam yüzde iki bin yirmi yedi Mart'a kadar seçim yok deniyor en yakın ihtimalle.
Ha ha.
E o zaman vur beline kazmaya olacak yani büyük ihtimalle.
iki bin yirmi yediye kadar vur beline kazmayı, vur beline kazmayı da iyi de bunun ama da şimdi yıkıcı şey etkileri oluyor.
Ha, evet.
Yani millet ev araba falan alamıyor, hiçbir şey alamıyor. Birikim yapamıyor, eee, şey insanlar, orta sınıf. Yani belli bir yaş grubunda insanlar, otuz elli yaş grubunda insanlar birikim yapılması gereken yaşlar.
Evet.
Birikim yapılamıyor. E, ne olacak bu insanlar peki, e emekli olma yaşı geldiği zaman? Ne yapacak? yüze kadar çalışacak hâli yok insanların.
Şu an için teknik olarak altmışta emekli olacak ama kuş gibi. Ya zaten bunlar umurunda değil. Yani zaten geçen seneden e, şey yapalım, matematik yalan söylemez. yüzde kırk sekiz otuz üç enflasyona sen asgari ücrete yüzde otuz zam yaptın. Bu sene enflasyon oranı beklenen yüzde otuz dört ki o kadar vermeyeceği net, onu söyleyeyim.
Hı.
yirmi yedi bin yirmi sekiz bin bandında bekliyoruz. yüzde yirmi yirmi beş bandında bekliyoruz. Ee, yüzde otuzlara bile çıksa hani yirmi dokuz bin lira çıkıyor. Yine yeterli değil. Yani e, karşımızda e, enflasyona karşı acımayan bir hükümet var. E, bundan önce de, bundan önceki senelerde de aksine bile isteye enflasyonu tetikleyen, işte e, şeyi e, döviz kurunu yükseğe e, çıkmasını tetikleyen, bununla karşılığında kur korumalı mevduat adı altında paralı olan adama ayda otuz milyar dolar para harcayıp e, yılda yirmi milyar dolar dedikleri, bilmiyoruz tabii tam hesabı.
Hıı. Aynen.
E Y T verdiği, E Y T'yi durmadan temcit bile Bilal Erdoğan bile yanlış yaptık diyebilecek kadar acımasız bir şey var karşımızda. Yani insanın vicdanıyla olduğu bir noktada değiliz. Ee, insan, yani karşımızdakiler şöyle, hani ben bunu öngördüm, bunu yapıyorum. E, Türk İş Başkanı açlık sınırı açıkladı geçen sene. Ne oldu şimdi bu sene diyor ki ben diyor toplantıya katılmayacağım. Katıldı, ne oldu? Yani. Şimdi hani <laughs> hani iler tutar yanı yok ki bunun.
Sana bak şey sorayım, somut örnek. Diyor ki, a, herhâlde ismini vermek istememiş.
Hı.
Geçen yıl kırk bin lira emekli maaşı alacaktım, emekli olamadım. Şu an S G K kesintisi devam etmesine rağmen otuz bin liraya düştü emekli maaşım. Çalışmaya devam eden tüm çalışanların maaşı yüzde otuz düştü diyor.
Doğru. Bu zaten bizim emeklilik sistemimizin e, şeyi. Benim çok kısa bir e, şeyim vardır, açıklamam vardır burada. O büyük tane çalışan bir işçi. Yani altmış beşe kadar, altmışa kadar çalış. İşte e, altmış beşe kadar ben sana maaş ödeyeyim. Ondan sonra seni gömeyim mantığı. Yani zaten ben bana soruyorlar ya, ben bu işi yapıyorum. Ben S G K'ya vereceğim parayı bir ev alsam çocuğuma çok daha mantıklı. Hakikaten yani böyle. Zaten yani dünya emeklilik sistemi bu şekilde. Bu şekilde işliyor zaten. Şimdi şu an mesela emeklilik sistemi kurulacak. Ne olacak ben size söyleyeyim. Gidecekler İngiliz sigorta fonunda bunu fonlayacaklar. Ne yapacak başka?
Hıı.
Amaç zaten bankaları, şimdi B E S'in başındaki ekonomistler de o süper biz öderiz de bir nereye ödüyorsun? Neyi ödüyorsun? Ya bu yalan. Yani hani git yüzde üç ama bunda şunu söyleyeyim bakın, yeni emeklilik sistemine zorunlu getirmedikçe insanlar katılmayacak. Aynı B E S gibi en az altı ay bir zorunluluk getirecekler ki şu bankacılar bir susun. Çünkü Türkiye'deki ekonomi sistemi ne yazık ki sadece o işte bankacıların, tepe yöneticilerin istediği gibi abi bize para getir de biz bu, biz oradan bir fonlayalım falan. Hani bunun üzerine dönüyor. Ve bakıyorum hiçbirisi e, öngörüsü tutmuyor. Ya bırak onları, hani Mehmet Şimşek şu an koltuğun başında. Diyorlar ya işte hani e, uzay geminin başı, adam bir tahmin edemiyor. Yani. <laughs> Yani hani bırak, adam koltukta şoför diyor ki bunu böyle yap, bunu böyle yap, asgari ücret böyle olsun diyor. Olmuyor. Yani ben açıkçası e, ez cümle iki bin yirmi altı yılında gerçekten çok daha acımasız, çok daha maliyetleri yüksek. Yani bizim için söyleyeyim mesela, biz Bağkur primini şu an yedi bin dokuz yüz ödüyoruz minimumda, değil mi? Şu an bu kanun geçse dokuz bin iki yüz ödeyeceğiz.
Hı. Vay arkadaş ya. Tam açlık oyunlarına ba iki bin yirmi altı tam açlık oyunlarına bağlayacağız demek ki.
Yani tabii aynen öyle. Ya açlık oyunu, yani kimde açlık oyunu? Restoranlarda açlık oyunu olmayacak. Onlar yine çatır çatır zamları yapacak, yine enflasyon olacak. Başka noktadan enflasyonu şey yapmaya çalışacak.
Şöyle oluyor hocam, yalnız kafe ve restoranın acayip batma oranı var. Kapatıyor millet. Çünkü zam zammı yapmazsa da anlamı yok.
Söylüyorlar bu arada.
O zaman maliyeti kurtar.
Evet.
Ne yapacak? Amme hizmeti diye mi açacak adam restoranı? Kapatıyor gidiyor. Mesela son dönemde niye kahveci çok? Kahveci çok. Her adım başı kahveci. E, bir tek o kurtarıyor bence de ondan. Yani kahve kâr marjı millet onu alabiliyor.
Çünkü maliyet yok, mutfağı yok, bir şey yok. Koy kahveyi gönder gitsin.
Millet aynen, millet onu alabiliyor. Öyle koy kaldır. Millet sabaha kadar çay kahve içiyor. Be ben görüyorum şeyde oturuyorlar. Çay, kahve. Bu yani. Aslında hayat standardı düşmesi olarak yaşıyoruz biz bunu.
Hayır. Onlar bizi o kadar noktada sıkıştırıp bırakmak istiyorlar aslında. Bence bu. Başka manası yok çünkü bunun yani.
Hı.
Ya, açıklaması yok yani. Valla benim diyeceklerim bu kadar. Çok iyi şeyler söylemedim.
Eyvallah hocam. Sağ ol.
<chuckles> Görüşmek üzere.
İnşallah iyi günlerde de konuşacağız. Kolay gelsin.